Batuhan.
Merhaba arkadaşlar.
Sesim nasıl?
Onur hocam sesin gelmiyor.
Abi ya.
Alo. Kanka.
Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir konseptteyim arkadaşlar. Normalde e, oyun videosu atıyorum biliyorsunuz. Ama bu sefer oyun videosu atmak nasip olmadı. Çünkü bilgisayarım izin vermedi arkadaşlar. Yani çok kastı. Benim bilgisayarım biliyorsunuz kötü. Bir de bu sefer arkadaşımla video çekmeyi planladım. Yani ilk başta zaten Discord'da konuşuyorduk. Ee, sonra Discord olmayınca WhatsApp'a geçtim. WhatsApp da olmadı. En sonunda arkadaşlar mikrofonu koydum. Telefonla aradım. Öyle oldu yani. Hiçbir türlü olmadı. O yüzden arkadaşımın sesi biraz size kötü gelecek. Ta ki bir dahaki videoda. Yani Minecraft videosunu çektik. Ee, zar zor çektik onunla. Normalde çekiyordum, kayıt bitiyordu. Çünkü bilgisayarın depolama alanı da dolmuş. Aynı zamanda arkadaşlar bir nokta sıfır yani bir nokta sıfırdan bir nokta dokuza kadar hiçbir şekilde sunucu açamıyorsunuz arkadaşlar. Yani denedik, olmadı. Çok uğraştık yani o videoyu çekebilmek için. Güldüğümüz araları koymak istedim. Çünkü video yüklemeyeli bayağı oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğlenceli bir video oldu. Şimdi videoya geçelim.
Ne yani?
Wake up, wake up, wake up, wake up.
Wake up. Wake up. Serdar Sus çenenin yayını sikeceğim ha.
Batuhan hadi lan. <clears throat>
Ne?
Hadi abi gir.
Ha. Bu arada kanka video iki üç dakika falan olsun.
Tamam kanka.
Adı ne sunucunun?
Aynı sunucu.
Hayır.
Oğlum niye giriyorsun? Hadi abi gir.
Ha.
Bile sen sesin geliyor lan.
Hala gece.
This server is offline.
Fuck you Monday. Biliyor musun sen o sesi?
Fuck you Monday.
Fuck you Monday. Di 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 di.
Fuck you Monday. Fuck you Monday. Oğlum bu bir, bu Minecraft'ta bir gariplik var. Ve abi abi hızlıca şu an bilgisayar acayip kasıyor. Minecraft yanıt vermiyor abi. Sakın ölmeyeyim. Allah'ım ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Batuhan sesimi duyabiliyor musun?
Abi
Mal mısın?
sen kanka gireceksin mi girmeyeceksin mi yoksa çıkacağım.
Oğlum daha demin girdim, görmedin mi?
Evet de çıktın şu an.
Ey, oyundan attı.
Bana
Tamam, kaydediyor videoyu.
<laughs> başladı mı?
Evet. Çaktırma, on bir dakikadır zaten çekiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, hardcore <laughs> Pardon arkadaşlar. Hayır, bir tane çocuk PlayStation açıyor. Dört, pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun yanında bir tane de şu var. Bunu da yeni aldık. Onunla birlikte geldi.
Kolu da bugün al. Hepsini bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar. Evet.
<laughs> Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Kusura bakmayın.
O zaman fuck you Monday.
Fuck you Monday. Fuck you Monday.
Dı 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 dı.
Fuck you Monday.
Kanka kendime bir hapishane gibi bir şey ka- ka- kapattım topraktan. O topraktan yeri gördüğün an zaten beni buldu.
Şu an tekrar giriş yapıyoruz.
Bu arada kanka spawn
Atmayacak.
atarsa bu arada atarsa bu arada çıkarım gerçekten, hiç uğraşamam.
Atmayacak. İnanıyorum. Atmayacak. Atmayacak. Atmayacak.
Yine atarsa bu sefer malsın.
You Monday. Anam baban terbiye versin. Salaksın.
Ha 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 ha.
Anam baban terbiye versin.
Ağaçlar mısın sen?
Çok konuşma. Arkadaşlar videomun burada sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? Yani bir daha zaten böyle video atmayacağımdan kesinlikle eminim. Ne yaşadığımızı siz de görün arkadaşımla. Şu an arkadaşımla çektiğim videoyu arkada görüyorsunuz. Bunu e, yükleyip atacağım. Bundan sonraki gelen video bu olacak büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.